Herkese Game Productions'dan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Mount and Blade eee, Osmanlı modunu e, kurmayı göstereceğim. Bir de indirmeyi göstereceğim. Modumuz bu arkadaşlar. Videonun altına linki atacağım. Linki verdiğim siteye de bakalım öncelikle. Eee, linki verdiğim site bu. Buradan indireceksiniz Download Now yazan yerden. Basacaksınız. Sizde tabi şu çıkmayacak şu kısım. Ee, sizde bu kısım çıkmayacağı için sizin kayıt olmanız lazım. Kayıt için burada bir sürü şey çıkacak böyle yazı. Burada ışıklar olacak. Siz basarsanız işte yazıların üstünde. Direkt kayıt yerine geliyor zaten o. Sonra onay e-postası gönderildi diyor yani Outlook'a. Ama hiç göndermenize gerek yok. Yok. Direkt Download Now'a basıp indirebilirsiniz. Mesela ben göndermedim. Onaylamadım. Gördüğünüz gibi indirdim ama. Sonra arkadaşlar indirdikten sonra şu dosyamız zaten. İndirdikten sonra dosyayı açıp dosya büyük yalnız arkadaşlar. Bir saat falan sürüyor indirmek. Ottoman senaryoyu dışarı atacağız masa üstüne. Ben atmıştım. İşte Ottoman senaryo bu. İçinde bu gibi dosyalar olacak böyle. Şu gibi. Ama bu dosyaların içinden sadece bir tanesi çalışıyor arkadaşlar. Ben denedim. Bunları Ottoman senaryoyu direkt Mount Blade'nin kayıtlı olduğu yere atmayın. Çalışmıyor, söyleyeyim. Ee, Ottoman senaryonun içine girip Mount and Blade yazan, Warband yazan yere giriyoruz. Ondan sonra burada Modules var. Şurada Modules yazan yeri girdiğimizde Ottoman çıkar. Bu Ottoman'ı masa üstüne tekrar atıyoruz. Yani bu dosyanın içinden çıkarıp masa üstüne atıyoruz. Ben atmıştım tekrardan. Bu dosyalar olacak içinde. Bu dosyaları e, oyunuzun oyun oyununuzun kurulu olduğu yere, zaten bunlar dosya dosya gelmişti. Nereye attıysanız oyunu, kurulu olduğu yer neresiyse oraya atacaksınız. Mod ama şu modules kısmına. Buraya direkt modules kısmına atacaksınız bunu. Bu şekil. Ben atmıştım zaten. Gördüğünüz gibi çalışıyor da. Denedim. Atacaksınız. Ondan sonra Ondan sonra Mount and Blade'e girip oynamaya başlayacaksınız. Yani bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. İyi günler.